Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle pratik ve lezzetli bir kahvaltılık tarifim var ki buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle hamurunu hazırlıyorum. Hamur için gerekli malzemelerim 2 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz. Tuz ve yumurtayı iyice bir çırpıyorum. Daha sonra diğer malzemelerini ekleyerek devam ediyorum. Yumurtayı iyice çırptıktan sonra içerisine 1 su bardağı su ekliyorum. 2 su bardağı süt ilave ediyorum. Kabartma tozu, maya kullanmıyoruz arkadaşlar. Öyle güzel kabarıyor ki biraz sonra da pişerken göstereceğim. 4 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Ben zeytinyağı kullandım. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz tabii ki. İyice çırptıktan sonra içerisine bir tutam kadar dereotu ince kıyılmış ve bir tutam kadar da maydanoz ekledim. İnce doğranmasına özen gösterin. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Üzerine un ekliyorum. Toplamda 1,5 su bardağı un ekledim arkadaşlar. Unu lütfen kontrollü ekleyin. Her marka un farklı su çeker. Bu da önemli bir püf noktasıdır. Akışkan bir hamur olacak. Kesinlikle koyu kıvamda bir hamur olmayacak. Aksi halde tavada yayılmayacaktır. İyice çırpmanızı tavsiye ederim. Hiçbir şekilde topaklanma kalmasın. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıvık olacak. Şöyle sizlere kıvamını da göstereyim. Akışkan bir kıvamda krep yapıyoruz. Börek lezzetinde, börek tadında harika bir krep hazırlıyoruz arkadaşlar. Tavaya hiç yağ almadan şöyle bir kepçe kadar krepten alıyorum. İyice yaydırdıktan sonra uç kısımlarından şöyle hafif oynatarak kesinlikle hemen asıtmayın. Aksi halde yırtarsınız. İncecik bir hamur oluyor. Hemen pişmeden tersini çevirelim. Bir köşesine kaşar peyniri ekleyelim.
Bir tanesini sadece kaşar peyniri ekledim. Diğerlerini de lor peynirle karışık yapacağım. Dilerseniz siz beyaz peynirle de karışık yapabilirsiniz. Hemen üzerine kapıyorum. Gördüğünüz gibi adeta bir gözleme oldu. Yemesi de o kadar hafif ki sizi hem besleyici hem doyurucu, bir de midenizi kesinlikle rahatsız etmeyen bir hamur. Her iki yüzeyini de yağlayarak pişirirseniz çipil çipil kızaracak, daha güzel kızaracak ve daha güzel bir görüntüsü olacaktır. Bu da önemli bir ayrıntıdır. Lütfen videolarımı sesli dinleyin arkadaşlar. Bütün detaylarını, püf noktalarını tariflerimde veriyorum. Umarım beğeniyor, keyif ile de izliyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Yine de sormak istediğiniz sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Bu şekilde devam ediyorum. Oldukça da bereketli çıkıyor arkadaşlar. Bakın hemen bir köşesinden şöyle oynatıyorum. Nasıl güzel yapışmadığını da görüyorsunuz. Şunu da belirteyim. Bu tariflerde mutlaka kullandığınız tava da çok önemli. Yanmaz, yapışmaz özelliği olması gerekiyor. Aksi halde yapışır ve bu şekilde kesinlikle yapamazsınız. Lütfen bunlara dikkat edelim. Diğer kreplerimi de aynı şekilde kaşar peyniri ve lor peyniri karışımı ekliyorum. Of of, yemelere doyamayacağınız o kadar hafif bir tarif ki sizlere anlatamam. Sürekli çevirerek pişirelim. Bu aşamada tereyağı da sürebilirsiniz. Ben çok ağır sevmediğim için tereyağı kullanmadım. Sıvı yağ ile yapıyorum. Sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Eğer yapar denerseniz tariflerimi yorum kısmında görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Evet, krep gözlemelerimi şöyle pişirdim. Ben kahvaltıya yaptım. Günün her öğünü tüketebileceğiniz harika bir tarif oluyor arkadaşlar. Mutlaka yapın, deneyin diyorum. Tavanızı bu aşamada biraz ılıtın arkadaşlar. Sıcak sıcak eklemeyin. Aksi halde bu kadar güzel yayılmayacaktır. Hafif biraz ılıtmanızı tavsiye ederim.
Evet, bu şekilde yapımına devam ediyorum. İç harcını tamamen farklı peynirlerde koyabilirsiniz. Hatta sade de yapabilirsiniz. Sade de yapıyorum ben çok fazla. Arada bu şekilde gözleme gibi de yapıyorum. Çok lezzetli oluyor çünkü. Bolca peynir alıyorum. Ev halkı peyniri çok sever. Bol peynirli. Onun için şöyle yapıyorum ve artık son krebimi de hazırladım. Nasıl güzel kızardığını da görüyorsunuz. Ne kadar pratik olduğunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Elinizi korkak alıştırmayın. Az da olsun az malzemeyle deneyin. Deneye deneye her şeyi halledersiniz. Bu da sadesi. Sadesini de göstermek istedim sizlere. Bakın nasıl güzel balon gibi kabardı. İçerisinde maya, kabartma tozu kullanmadığımız halde şöyle sıcak sıcak hemen bölüyorum. Sizlere bir de iç dokusunu göstereceğim. Öf, öf. Elim nasıl yandı anlatamam sizlere. Her şey sizin için arkadaşlar. Bakın içerisindeki peynirler nasıl güzel sündü. Nasıl güzel yumuşacık oluyor anlatamam. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.